Tabiri caizse 40 yıllık hasret sona eriyor. Dolayısıyla hem Sinematek'i bilen, yaşayan kuşaklar için hem onu duymuş olan ama yaşamamış kuşaklar için bence bugün çok önemli bir gün. O yüzden çok heyecanlıyız.
12 Eylül faşizminin gadrine uğramış bu eşsiz kurumu 40 yıl sonra Kadıköy'de, Kadıköy Belediyesi'nin çatısı altında yeniden hayata geçirme noktasında çok gururluyuz, onurluyuz.
Çocuğunuz kayboluyor ve yıllarca onu arıyorsunuz. Tıpkı Umut filminde Cabbar'ın hazine araması gibi. Ve o umut hiç sönmüyor. Günün birinde nasıl olsa bu yeniden yeşerecek diye bekliyorduk. Bu işte Kadıköy Belediyesi gerçekleştirdi.
Özellikle sinema severler açısından çok önemli bir olay olarak değerlendiriyorum Sinematek'in açılışını. Çünkü bağımsız filmler, dünyadaki sansüre uğramış filmler de burada gösterilme imkanı buluyorlar.
Kadıköylüler için büyük bir hediye bu. Yani Kadıköy Belediyesi'nin yaptığı büyük bir hediye bu.